Ketenler, Belkara Ağaç, Kuz Fındık, Pelitcik ve Saççılar köylerince geleneksel Ardıç Bayramı bu yılda düzenlendi. Yaklaşık 1850 rakımda bulunan Ardıç Yaylası'nda ortaklaşa yapılan etkinlik, Mudurnu ve çevre köylerden yoğun ilgi gördü. Etkinlikte Kur'an-ı Kerim ve Mevlid-i Şerif okundu. Vatandaşlara etli pilav ikram edildi. Yüzlerce kişinin katıldığı etkinlikte kara kucak güreşleri düzenlendi. Etkinliğe katılan Milliyetçi Hareket Partisi Bolu Milletvekili İsmail Akgül güreş müsabakalarında başarı sağlayan kişilere ödüllerini takdim etti. Coşku dolu geçen etkinliğin sonunda davul eşliğinde oyun havası oynandı.
Derd ile gözyaşıyla ah edelim.
Şansı yok abi, masanızda görünce verirler. Hadi. Tamam, nereye bak, bak gel, pilav vereceğim şimdi adama, götür yanında yine adamı. Ben adamın yanına götür. Abi ben gel ver şuradan şey ver.
Yayla Bayramı'nın düzenlendiği alanın çok güzel olduğunu ifade eden Yalçın Ayvaz, inanılmaz güzellikte bir yer. Kuş bakışı Bolu'yu seyrediyoruz. Havası bol oksijen dolu. Şu ormanlara bakın, karşıda Gölköy ve Bolu ayaklarımızın altında dedi.
Evet, köyümüzün bayramına geldik. Yalçın Ayvaz. Manzara çok güzel. Her yer muhteşem. Doğal hayat. Her yer ayağımızın altında. Çok mutluyum buraya geldiğim.